Şimdi şerit değiştireceğiz. Yapılması gereken ayna bakışını gösteriyorum. Sinyalimi verdim. Hemen bakıp dönüp bakıp dönüp yapmam gerekiyor. Ee, burada her baktıktan sonra önümdeki şeride dönmeliyim. Bu önümdeki şeridi asla kaydırmamalıyım. Bu çok önemli arkadaşlar. Kendi şeridinizi e, şerit değiştireceğim diye kaydırırsanız o zaman diğer sürücüleri şaşırtırsınız. Sizi e, şerit kayınca zannederek ki şerit değiştiriyor, boşalttığınız şeride girmeye çalışabilir. Yani e, burada siz yanıltmamanız gerekiyor. Burada ben şeridimi nasıl koruyacağım işte? Hemen bakıp dönüp bakıp dönüp yaparak. Bazı arkadaşlar şu şekilde yapıyorlar. Yani yavaşça bakıyorlar, yavaşça önüne dönüyorlar yeni öğrendikleri için. Ama bu süre içerisinde iki üç saniye geçtiği için araba şeritten tak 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 kaymaya başlıyor. İşte bu da büyük sıkıntılara neden oluyor. Hemen bakıp dönmeye alışmalıyız. İsterseniz kendi aracınızla, isterseniz kurs araçlarımızla eğitimlerimiz devam ediyor. Lütfen bize